Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim var.
Konuşsana kız.
Konuşsana.
Evet.
Nasıl vardı?
Bugün sizlerle birlikte animasyon videosu izleyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar Pumba kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Şeyde olsun. Arkadaşlar unutmadan bu videoları Pumba kanalından izliyorum.
Bildirimleri de açın. Aynısını benim kanalıma yaparsanız çok mutlu oluruz Elise, değil mi kızım?
2 milyon abone izliyorum. Abone olun ve bildirimleri açın. Like atılmayı hak ediyor bence.
Niye sırf gülüyorsun hiç anlamadım.
Güzel topluyor videoları.
Neyse.
Videoya başlayalım.
Evet, videoya geçelim. Oo, Crow çıktı. Bakın, like atın.
Bakın ne diyor.
Like attığınızda Leon, abone olup bildirimleri açtığınızda Sandy ve yanında Crow çıkıyor.
Abone ol. Bildirimleri aç. Sen de çıkıyor. Like at.
3 muhteşem efsanevimiz çıkıyormuş.
Leon çıkıyor. İkisini yaparsan Crow da çıkıyor. Dediğini yapın.
Değil mi?
Kesin çıkar. Siz de bana onu yapın.
Ve şimdi devam edelim videomuza. Bakalım bir Crow, Gale ve bir robot. Burada Crow mu ölecek? Bence Crow ölecek. Evet. Evet. Crow'umuz öldü. Ne fake'ti ama be, değil mi kız?
Bye bye. Nereye düştü? Hiçbir şey anlamadım.
Devam edelim. Bir Nani ultili atıyor. Nereye gidiyor? Gidiyor, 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 gidiyor. Puf. Çat. Leon klon basıyor ama kurtulamıyor. Kurtuluyor. Ama <laughs> bir Brock ve birkaç.
Kardeşim.
Oha, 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 oha.
Birisi ölecek.
Yuh.
Lan?
Ne biçim bir atıştı lan bu.
Ne oluyor lan orada?
En manyak ulti bu. Burada Emz ve bakın şimdi.
Loco.
Püf. Lafımı yuttular. Ve şimdi devam ediyoruz.
Epeyim ne yapayım? Karl bir şey mi yaptı?
Barley hepsini öldürecek mi? Öldürdü ama gol.
Ay ama bu olmaz ki bu.
Ah be. Çok iyiydim be. Serseri Mortis ve bir Frank.
Serseri Mortis.
6 yük vs 5 yük.
6 yük ve 5 yük.
Piu piu piu. Mortis kurtuluyor.
Oha.
Vay be.
Vay be.
Koçum Mortis. Gale ittirecek mi?
Tamam. İki de dost oldu.
3 yük bir, 3 yük Jackie.
3 yük bir, 3 yük de Jackie.
İttirecek, ittirecek, ittirdi. Tahmin etmiş.
Sen beni
Bakalım ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor, ne oluyor?
Arkadaşlar başkaları
Ya arkadaşlar başka YouTuber'lar durduruyor ama ben durdurmuyor ama ben durduruyorum.
olabilir.
Çünkü arkadaşlar siz anı kaçırmayın diye durduruyorum. Devam edelim bakalım. Ve bir usta Shelly bir de yardım ederse süper olur.
Kaydı gidiyor. Sağ ol.
Puf. Niye orada duruyorsun Frankie ya?
Sağ ol.
Vursaydı öldürdü. Uf.
Ne yaptın acaba?
Ölme be. Ama yine de gol attılar. Bakalım. 8 bitten bir hamle mi göreceğiz?
Biraz gösteriş girelim hadi lan.
Evet. Yazık. Hii, Rosa ne yaptın? Pam Augusto Pam. Gidelim. Yok et.
Aha, Pem kurtar o elmasları.
Ah be.
Pem.
Hii, günün kahramanı 8 bitin de biti bit.
Bir işe yaramasın ha.
Bit 8.
Taramalı tüfek.
Bit 8 işte.
Taramalı taramalı en fenası.
Kafiyeli bir sözcük bulamadım.
Oradan da Rosa geldi.
Bakın. Uyuyor Crow.
Bakın şimdi topu süreceğim.
Crow uyurken kafasına ne düşüyor? İşte bu.
İmha edecek onu. Gördünüz mü? Aksesuar bastı. Adamın üstüne çok.
Bakalım ne olacak? Orada aksesuar mı? Oo, spy anladım.
Şimdi
Uçaklar trambolinden.
bu ne?
Kız öyle yapma. Kardeşim küçük olduğu için tam neyin tam iyi olduğunu bilmiyor.
Bu nasıl bir aptallık şimdi?
Kusuruma bakmayın lütfen. Kardeşim çok istedi şey yapmamı. Onu da videoya almam konuşmasını.
Arkadaş buraya.
Ben de öyle yaptım. Çok sonra. 4 yük Shelly, 4 yük Primo, 1 yük bu.
Daha sonra.
Shelly alır. Abi bak Shelly'ye bulaşma. Shelly'ye bulaşmayın. Hii, bir fake gelir mi? Gelir abi.
İşte bu.
Sprout günün kahramanı mı olacak?
Bu Shelly'yi kesin kulübe almalıyım.
Tropik Sprout günün kahramanı. Bu dediğim ah be kayıtlara geçsin. Ah be bu geçsin işte.
Dyna Robo.
Bakıyoruz.
Ne yapacaksın?
Dynamike hepsini birden öldürüyor.
Hiçbir işe yaramazsın.
Lan oğlum ben oradayım.
O ne o?
Beni niye öldürüyorsun?
Oğuz lan beni öldürüyor. Benim adım da Oğuz arkadaşlar bu arada.
Eliz. Orada Oğuz yazıyor. Beni öldürdü beni. Aslında benim hesabımın adı Oğuz değil.
Belki açıklamada Savaş Kanalı diye bir şey yazılmıştır.
Oğuz Emre Hanke ama ben öldürdüm sonuçta.
Tam bilmiyorum. O kısmı orayı isterseniz bir videonun altına yorumlara yazın.
Bunu inkar kimse edemez. İnkar edemez. Of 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 of.
Anlatırım.
Ah. Lan oğlum nasıl ölüyorum lan?
Öyle adamları sonra sıkarsan sana tek atar.
Arkadaşlar bunun gülmeme challenge'ı gelecek.
Buradan Mortis'ten bir hareket mi?
<laughs> Şaşırmama.
Ne yok. Tabi Brock'tan hareket gelir.
Konuşmama. Konuşmaması olmaz.
Bak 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 bak.
Kıkırdamayacağım.
Bak.
Hiçbir şey yapmayacağım. Hatta buna görüntü bile ekleyeceğim. Ekleyeceğim.
Benim şeyim var da Gale'ım, aksesuarım yok.
Of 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 of. Ne oluyor ne oluyor?
Aksesuarım olsa ben de böyle yapacağım da aksesuar yok.
Tara'dan bir gol mü geliyor? Tara'dan müthiş bir gol mü? Olmadı. Hadi be.
Hadi be.
Bak lan.
Bu kadar iyi olmadı.
Bibi ulti. Lan oğlum niye ölmüyorsunuz diyor Bibi be.
Öf öf.
Ve.
Ölmediniz diyor.
Hak ettiğini alıyor Bibi.
Kızıyor ve tek atıyor.
Günün kahramanı kim acaba?
Aha.
Kim olacak? Hadi be hadi be.
Ultili bir Frank göreceğiz.
Oo, fenasın, başa belasın. Devam ediyoruz. Brock vs Shelly. Shelly alır. Ya da Brock alır, bilmiyorum. Burada kesin bir şaşırtmaca var. Brock tek atar be ya. Hadi bakalım, görüyoruz. Neler oluyor. Shelly'den bir of of çat çut çat çut çat çut çat çut. Ne biçim bir Shelly be. Herkesin içinden geçiyor.
Pa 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 pam.
Yapma.
Kafe
Elis konuşsana. Abi işte.
Abiş uş dede dede.
Ne dedesi? Ben deden değilim senin.
Dede.
Saçmalıyor. Saçmalama.
Dede.
Saçmalama.
Anneanne.
Ne görüyoruz? 8 bit.
Anneanne.
Bir fake mi geliyor? Bir fake mi geliyor Daryl'a? Aynen bir fake geliyor Daryl'a.
Aksesuar.
Müthiş mi müthiş bir fake geliyor.
Dede. Dede.
Jackie onu affediyor ama onun ölümüne sebep oluyor.
Devam. Of of. Bir ulti daha. Bir ulti daha.
Shelly oyundaki en güçlü karakter.
Bir ulti daha oğlum. Ah be.
Tabi yakından.
Oo. Robot oldun, robotsuz olur mu?
Robot kilci.
Olmaz ya.
Kilci robot.
Olmaz gibi.
Ne olmaz gibisi? Olmaz kızım. Robotsuz mod olmaz. Arkadaşlar öfkeli modlarda içecek, Max'in içeceği hani oluyor ya haritalarda.
Arkadaşlar bazı yerler hızlandırılmış.
Mesela bu haritada vardı sanırım. He yok yok be. Az önce göstermişti.
Of. Bir şey olmayacak, kaçacak oradan.
Arkadaşlar öfkeli,
Bu işlerin prosu oldu buz ya.
eğer öfkeli içeceksiniz, öfkeniz varsa yani içeceğiniz, onu içtiyseniz yükün bir önemi yok abi.
Ultiyle şovu aynen. Köşeleri mi açacaksın?
Onu bir söyleyeyim size.
Bak sen. Of.
Geçen benim 12, 14, 15 yüküm falan var. Tek hesaplaşmaydı. El Primo'nun 2 yükü vardı. Ve abi olmadı ya. Maalesef abi. Ben canımın azaltmasını bekledim. En fazla ne yapabilir dedim.
Dynamite'dan mı çekir?
Ve beni gebertti. Öldürdü. Kill. Double kill. Auto
Sen
Ama hiçbir şey yaramıyor.
kill.
öldürdün.
Hayır, o beni öldürdü.
Okul yapmaya çalışıyor. Bakın iki kişi de oldu.
Hem de 250 canı kaldı.
İki kişiyi geçip bak.
Sen seni boğur taştı.
Sence kim alır? Kesin şaşırtmacılıdır bu.
Anne.
Brock.
Oo, Brock Aştak 1.
İşte bu.
Görüyoruz. Arkadaşlar bu arada ben 9 yaşındayım.
Oyunda yük önemli değildir.
Yuhu. Bu tarih 2020.
Beceri. Beceri her şeyi halleder.
Bakıyorum.
Bugün
Dur.
Mesela arkadaşlar hani bazı
2020 16 5 Ağustos Çarşamba 16 saat 16 animasyon videosunu çekiyorum.
modlarda, hesaplaşma modlarında öfke var ya. Siz ne dersiniz ona? İçecek, öfke, güçlendirici, güçlendirici.
Devam ediyoruz. Bir hover shot. Çek bir. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Her neyse işte arkadaşlar.
Aksesuar.
Onun olduğu haritada şeyin hiçbir önemi yok.
Of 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 of. Görünmez Leon yargı dağıtıyor. Yapma.
Neydi o?
Atmadım sen.
İyi. Baba kızar.
Yükün, enerjinin şuradaki yeşil.
Ölmeyecek ya, ölmeyecek. O ölmeyecek.
Arkadaşlar şu yerdeki yeşil şey var ya.
Jesse ölmeyecek abi.
İşte o
Onu size söyleyeyim. O Jesse ölmeyecek.
öfkeli modlarda hiçbir işe yaramıyor.
Bu da şey iki saat ölmez.
Oo, evet.
Mesela arkadaşlar benim 12 yüküm vardı.
Niye ölmesin ki?
<laughs>
El Primo'nun bir iki yükü vardı.
Arkadaşlar dediğim gibi Pumba'ya abone olup like atın.
Adamın öfkesi vardı.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bana daldı.
Hak eden bir kanal.
Ben ona vurmadım.
Eğer aranızda geziyi sevenler varsa da onlar için Kınay Ailesi kanalını öneririm.
Ama canımı azalttı. Şöyle bir sıktım, bir sıktım. 100 can hayatta kaldı şimdi. Ben daha ne yapayım ona?
Her şeyi büyük harfle yazın. Gezi videosu çekiyorlar.
Birinci. Lan kim hadi be.
Benim ailemin kanalı. Aa, sıkıştı. Top sıkıştı, gördün mü? Ne yapıyorsun? Öpme beni kız, tamam öpme. Anladık.
Oğlum hadi lan ulti attı. Uf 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 uf, şekil hareketler.
Allah'ıma oğlum ki
Ne?
Ara vermeden devam ediyoruz.
Uy.
Oğlum bak ben bu Brawl'u seviyorum. Ulti atacak, ulti ulti. Aa.
Arkadaşlar kardeşim üzerine çok özür dilerim. Kendisi biraz yaramaz bir kız.
Koş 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 koş.
Çok yaramaz bir kız. Uslu değil.
Bu.
Çok yaramaz. Acaba ondan Brawl Stars hesabını alsam mı?
Ölüp benim için
Ve. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar sizinle birlikte.
Evet, video bitti.
Yakında bir kutu açılma videosu da gelecek.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Göreceksiniz.
Aynı benim bu adama yaptığım gibi.
Hepiniz göreceksiniz.
Hepiniz.
Sus kız.